Zarar giderici, izole edici bir durum teşkil edebilir. Şimdi İstanbul'da Başak Demirtaş aday olursa ne olur?
Ne olur?
Ne olur? Şimdi bakın geçen hafta buraya yazmışım not olarak. AK Parti'nin otuz beş nokta yetmiş yedi oyu var milletvekili seçiminde. M H P'nin altı nokta sekiz oyu var. Topladığınızda kırk iki buçuk ediyor. C H P'nin yirmi sekiz nokta kırk dokuz oyu var. İyi Parti'nin sekiz nokta yirmi iki oyu var. Ee, yeni, yeni Sol, Yeşil Sol pardon. Dem'in sekiz nokta on üç oyu var. TİP'in e, dört nokta sekiz oyu var. Zafer'in de iki nokta yedi oyu var. E, üç üç buçuk kadar da yanılmıyorsam onu yazmamışım. Yeniden Refah Partisi'nin oyu var.
Yalnız Yeniden Refah'ta şu an yükseliş var. Zafer'de de yükseliş var. O matematik birebir herhalde sayılmaz.
Şimdi ben başka başka bir matematik söyleyeceğim. Ee, şimdi şöyle, İyi Parti'nin oylarında düşüş olur mutlaka ama ne kadar olur?
Düşüş de var mesela bazı partilerde. İyi Parti'de. Evet.
Onu kestiremiyorum.
Yeniden Refah'ta yükseliş var.
Ee, eğer yeniden Refah'la AK Parti anlaşamazsa,
Zafer Partisi çok büyük sürpriz yapacak.
Onda yükseliş var.
e, anlaşamazsa bakın e, AK Parti'nin İstanbul'da kaybedebilme ihtimali sadece e, Yeniden Refah Partisi'nin seçimlere aday göstererek girmesinde var.
İyi. AK Parti'de düşüş var.
Niye? Çünkü e, şeyden çok kolay kaçış var. AK Parti'den Yeniden Refah'a e, kolay kaçıyor seçmeni. AK Parti seçmeni.
Evet.
Yani üç buçuk olan oyu beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir. Nereye gider bilmiyorum. Ama matematik olarak AK Parti oyunu korudu. E, M H P oyunu korudu ve e, Murat Kurum'un e, işte adaylığında oraya oy verdi. Bu matematiğe göre Murat Kurum çok kolaylıkla alır. Ama AK Parti'nin ikinci bir dezavantajı var. Yani yeniden Refah'ın e, aday çıkarmasının yanında bir de Türkiye'deki ekonomik durum e, insanları çok yoruyor. Ben evimi et alamayı, alamıyorum aylardan beri diyen çok sayıda kişiyle karşılaştım. E, emekliler çok zor durumda. E, ücretliler çok zor durumda. Türkiye'de tamam İstanbul'da bir kesim var, rahat geçiniyor belki ama e, yani çok zor geçinen, hayat pahalılığından çok muzdarip, bu sebeple AK Parti'ye oy vermeyeceğim diyen bir kesim de var.
Hı hı. Peki. Özetlersek?
Ee, bunun yanında e, C H P'nin de bir dezavantajı var. Bu aday belirlemeler, işte tar- parti içi tartışmalarda C H P'nin seçmeninde bir kırgınlığa, küskünlüğe yol açıyor. Onu da gözlemliyorum.
Hı hı.
Bu ne kadar tedavi olur belli değil.
Hı hı.
Bu noktada işte İsmail abinin dediğine katılıyorum. Ee, Yeniden Refah Partisi gibi, Demokrat Parti gibi, e, Zafer Partisi gibi e, seçime giren küçük partilere, yani oyu az partilere seçmen e, nispeten yönelebilir ve onların oyu çıkabilir. Ama benim kanaatim şu, e, İstanbul'da e, C H P'nin içinde bulunduğu durum, muhalefetin içinde bulunduğu bu dağınıklık sebebiyle İYİ Parti'nin de hem Dem'in aday göstermesi, C H P'nin adayını desteklemesi sebebiyle Murat Kurum alır gibi.
Evet.